Ama güvenlerini kazanmayı başardım. Özellikle de Halis'in.
Hem sen Seyran mısın öyle yalı adetlerine niyetlenine?
O zaman.
Kaya, eğer onunla evlenirsen bu yalının hanımı sen olursun.
Bugün benim geleceğimin yazıldığı gün.
Herkese selam. Bugün sizler için Yalı Çapkını kırk dördüncü bölüm ikinci fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit Seyran ile yaşadığı tartışma Yalı'ya dönünce sona ermez. Ancak Kazım Ağa çocuğunun kararını destekler ve evdekiler de Seyran'ın eğitimine destek olur. Bu sırada Gülgün, kendi yaşamıyla ilgili yeni kararlar almaya başlar. Sultan ise yaşadığı olayların ardından Dicle'yi odasına kilitleyerek ona sınırlarını hatırlatır. Ferit, kolu ve başıyla ilgili sıkıntılarına çare ararken, Talih'in yardımına başvurur. Akşam yemeğinde Seyran, üniversiteye gitme kararını duyurur ve bu karar ev halkını şaşırtır. Diğer yandan, Kaya kendi zihninde yeni planlar yapmaktadır. Bu da ilerleyen dönemlerde olayları daha da karmaşık hale getirebilir. Ferit de Seyran'ın artık çocuğu olsun diyenler yorumlarda belirtsinler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.